Merhaba arkadaşlar, Ünsal Dijital Eğitim Platformu'na hoş geldiniz. Ben Firdevs Hoca. Bugün sizlerle sindirim sisteminden bahsedeceğiz. Sindirim sistemi ne demek? Burada görev alan organlar neler? Bu organların görevleri neler? Bunlardan bahsedeceğiz. Hadi arkadaşlar başlayalım. Arkadaşlar sindirim sistemi dediğimiz şey, daha doğrusu sindirim dediğimiz şey bizim besinlerin hem fiziksel hem de kimyasal olaraktan parçalanmasına biz sindirim diyoruz. Tabii ki de bunun parçalanması için arkadaşlar büyük polimer yapılı maddelerin olması gerekiyor. Sindirim sisteminde besinlerin işlenmesi, yeme, sindirim, emilim ve artıkların uzaklaştırılması olmak üzere 4 aşamada bizim bu sindirim olayımız gerçekleşiyor. İlk önce biz besinleri yiyoruz. Daha sonra bunları sindiriyoruz. Sindirdikten sonra bizim vücudumuz için yararlı olan besinlerin geri tekrardan emilimini sağlıyoruz. Daha sonra arkadaşlar bizim vücudumuz için herhangi bir yararı olmayan artık diye nitelendirdiğimiz maddeleri de vücudumuzdan uzaklaştırıyoruz. Bu boşaltım değil arkadaşlar, artıkların uzaklaştırılması, boşaltımla karıştırılmasın. Hemen bir sorumuz var. Aşağıdaki şemada insanda sindirim sisteminin temel işlevleri gösterilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi insanda sindirim sisteminin işlevlerinden değildir diyor. Besinlerin yapı taşlarının vücuda kazandırılması. Arkadaşlar biz sindirim sonucunda besinlerin yapı taşlarını elde ediyoruz ki biz bunlara genellikle monomer ismi veriyoruz ve emilim sayesinde arkadaşlar geri bu bizim için yararlı olan monomerleri vücuda geri kazandırıyoruz. O zaman A şıkkımız doğru. Polimer besinlerin hücre zarından geçebilecek hale getirilmesi. Polimer büyük demek. Biz büyük molekülleri hücre zarından direktmen içeriye alamıyoruz. Bunu hücrenin içerisine alabilmemiz için sindirim yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu da o zaman B şıkkını karşılıyor. Bu da doğru oldu. Sindirim sonucu oluşan atıkların vücuttan uzaklaştırılması. Zaten direktmen arkadaşlar en son gerçekleştirdiğimiz bizim sindirim sonucu işimize yaramayan maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasını sağlıyor. Besin monomerlerinin enerji üretilmesi. Arkadaşlar biz enerjiyi sindirim değil solunum ile üretiriz. Hatta bu besin monomerleri solunumla parçalanıp arasındaki enerjiler açığa çıkar. Bunu sindirim sistemimiz yapmaz. Bu yüzden yanlış cevabımız D oldu. Polimer besinlerin fiziksel ve kimyasal olarak parçalanması. Bu da zaten arkadaşlar sindirim demek olduğu için bunu da bizim sindirim sistemimiz yapar. O zaman cevabımız D şıkkımız olur.
Hemen devam ediyoruz. Sindirim, mekanik sindirim ve kimyasal sindirim olmak üzere iki şekilde gerçekleşir. Mekanik sindirim arkadaşlar aynı zamanda fiziksel sindirim de demektir. Burada biz besinleri öğütürüz ya da fiziksel güçle daha küçük parçalara ayırırız. Ama kesinlikle arkadaşlar yapısı bozulmaz burada. Yani bir ekmeği alıp çiğnemek onun mekanik sindirimidir. Ama bu ekmeğin içerisindeki nişastanın parçalanıp glikoz açığa çıkartması kimyasal sindirimdir. Arkadaşlar kimyasal sindirime baktığımızda da büyük moleküllü besinlerin su ve enzimler yardımıyla aralarındaki kimyasal bağlarının koparılıp yapı taşlarına ayrılmasına biz kimyasal sindirim ismini veriyoruz. Hemen bir sorumuz var. İnsanda sindirimin temel amacı aşağıdakilerden hangisidir? Metabolik faaliyetlerin devamını sağlamak için enerji üretmektir. Arkadaşlar enerji sindirimle sağlanmıyordu, solunumla sağlanıyordu. Bu yüzden bunu eledik. Kendine özgü yapısal molekülleri üretmek. Arkadaşlar sindirim sonucunda yeni bir madde üretemiyoruz. Besinlerin hücre zarından geçebilmesini sağlamak. Evet arkadaşlar bu bizim sindirimin temel amaçlarından birisi. Zaten sindirim yapmamızın nedeni de büyük besinleri parçalamak. Besinlerin fiziksel olarak parçalanmasını sağlamak. Arkadaşlar sadece fiziksel parçalamak yeterli değil. Kimyasal da parçalamamız gerekiyor ki hücre zarından geçebilesin. Büyüme ve gelişmeyi sağlamak. Tabii ki de arkadaşlar biz besinleri yedikten sonra bu içerisindeki yararlı maddeler bizim büyüme ve gelişmemize katkı sağlayacak. Ama yine sindirimin temel amaçları arasında bulunmaz. Temel amacı C şıkkında verildiği gibidir arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız C deriz. Devam ediyorum. Besinlerin salgılanan enzimlerle hücre dışındaki bir boşlukta yapı taşlarına kadar parçalanmasına biz hücre dışı sindirim diyoruz ki biz arkadaşlar hücre dışı sindirim yaparız. Ama bazenleri bazı canlılar fagositoz veya pinositozla alınan besinleri besin kofulu oluşturuyorlar. Sonra hücre içerisinde lizozom enzimleriyle yapı taşlarına parçalıyorlar. Buna arkadaşlar hücre içi sindirim denir ve bunu amip gibi canlılar ya da saprofit canlılar yapabilir. Hatta bizim vücudumuzda da arkadaşlar bizim al yuvar ve ak yuvar hücrelerimiz vardı hatırlarsanız arkadaşlar. Bizim ak yuvarlarımız vücudumuza giren yabancı maddeleri parçalamakla görevliydi. Ak yuvarlarımız da arkadaşlar bizim fagositoz yapan hücrelerimiz arasında bulunur.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen bir sorumuz var. Hücre dışı sindirimde olayları hangi sırayla gerçekleşir diye sormuş. Bir de diyor ki sindirim enzimlerinin üretimi, 2'de sindirim enzimlerinin polimerlerini hidroliz etmesi, 3'te sindirim enzimlerinin salgılanması, 4'te de besin monomerlerinin hücre içerisine alınması. Arkadaşlar hücre dışı sindirimde ben enzimleri üretiyordum. Ürettiğim bu enzimleri hücre dışına gönderip besinleri parçalıyordum. O zaman ilk önce ben sindirim enzimi üreteceğim. Yani bir ilk önce gerçekleşecek arkadaşlar. Ondan sonra bu sindirim enzimlerini dışarıya salgılamam gerekiyor. Salgıladıktan sonra hücre dışındaki büyük yapılı yani polimer besinler sindiriliyor. Sindirildikten sonra bunların monomerlerini ben geri tekrardan hücrenin içerisine alıyorum. O zaman bu sıra arkadaşlar 1, 3, 2, 4 şeklinde. Bu da Bursa'da verildiği gibi gerçekleşecektir. Bir sonraki sorumuza baktığımızda hücre içi sindirimde yapılarından hangileri işlev görür? Arkadaşlar bir kere hücre zarı işlev görecek. Çünkü koful oluşturacak ve besinleri hücreden içeriye alacak. Besin kofulu da işlev görüyor. Lizozom organeli de işlev görüyor. Üçü de işlev gördüğü için cevabımız E şıkkı olmuş oluyor arkadaşlar. Sindirim sistemi, sindirim kanalı ve bu kanalla bağlantılı olan sindirime yardımcı yapılardan oluşur arkadaşlar. Bizim sindirim kanalına baktığımızda ağız, yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak ve anüsten oluşacaktır arkadaşlar. Yani besinleri biz ağzımızda almaya başlarız. Daha sonra yutak, yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsaktan geçtikten sonra atık maddeler anüsten dışarıya atılacaktır arkadaşlar. Hemen burada da sindirim kanalını görüyorsunuz. Ağızdan alınan besinler yutaktan geçerek bizim yemek borumuza gelecek. Yemek borumuzdan midemize, midemizden ince bağırsağımıza, ince bağırsağımızdan kalın bağırsağımıza ve kalın bağırsağımızdan anüsten dışarıya atılacak. Arkadaşlar bunlar bizim sindirim kanalındaki görevli yapılar. Bir de sindirime yardımcı organlarımız var. Bu şekil açıkken hemen söyleyelim. Mesela karaciğerimiz. Sonra şurada gördüğümüz pankreasımız, safra kesemiz. Buradaki tükürük bezlerimiz de bizim sindirimimize yardımcı organlarımız olacaktır. İnsanda aşağıdaki yapılardan hangisi sindirim yolunda bulunmaz diyor. Ağız vardı, yemek borusu, mide, ince bağırsak vardı ama karaciğer yoktur. Çünkü karaciğer bizim sindirimimize yardımcı organdır arkadaşlar. Sindirim yolunda bulunmaz.
Arkadaşlar sindirim kanalında bulunan organlara baktığımızda ilki ağız dedik. Ağza baktığımızda arkadaşlar besinlerin sindirim sisteminde alındığı ilk bölüm burası arkadaşlar. Besinler burada hem mekanik olarak hem de kimyasal olarak sindirime uğrayacaklar. Mekanik olarak arkadaşlar bizim dişlerimiz yardımıyla parçalanacak. Kimyasal olarak da tükürüğümüzün içerisinde bulunan amilaz enzimi sayesinde nişastanın sindirimi, kimyasal sindirimi gerçekleşmiş olacak. Arkadaşlar ağzımızın içerisine baktığımızda tükürük bezleri, dişler ve dil bulunuyor. Bir dişin morfolojik olarak yapısını incelediğimizde 3 kısımdan oluştuğunu görüyoruz. Taç, boyun ve kök olmak üzere. Arkadaşlar dişin dışta kalan görünen kısmına taç deniyor. Diş etiyle sarılı kısmına boyun, çene kemiğinde içerisinde gömülü olan kısmına kök deniyor. Arkadaşlar dişimiz dıştan içe doğru mine, dentin ve diş özü yani pulpa dediğimiz tabakalardan oluşmuş oluyor. 3 tane tabakası vardır. Bakın şimdi şekil üzerinde gidelim arkadaşlar. Dişimiz 3 kısımdan oluşur demiştik. Şurada görünen taç kısmı, şu diş etine bağlantılı olan boyun kısmı, bir de arkadaşlar çene kemiğimize gömülü olan kök kısmı olmak üzere. Dıştan içe de 3 tane tabakadan oluşur dedik. Mine, dentin ve pulpa olmak üzere. Mine arkadaşlar bizim dişimizin en dışında bulunan beyaz tabakadır arkadaşlar. Dentin dediğim minenin altında bulunan sarımtırak tabakadır. Pulpa da arkadaşlar bizim kan damarları ve sinirlerin bulunduğu öz bölgesidir. Arkadaşlar sert bir besin tüketirsek veya aşırı sıcak, aşırı soğuk besinler tüketirsek veya aşırı asitli gıdalar tüketirsek ya da arkadaşlar zararlı madde içeren besinleri tüketirsek bizim bu mine tabakamız aşınır. Mine tabakamız aşınırsa aşağıdaki sarı renkli dentin tabakası açığa çıkar. Bu dentin tabakasında biz ne kadar fırçalarsak fırçalayalım dişlerimiz beyaz görünmez arkadaşlar. Hemen bir sorumuz var. İnsanda dişi oluşturan tabakalar ve işlevleriyle ilgili açıklamalardan hangileri doğrudur? Mine en dıştaki taç kısmını örten, dişe parlaklık veren sert ve dayanıklı tabakadır. Doğru arkadaşlar. Dentin mine tabakasının altındaki kemik tabakadır. Doğru, sarımtırak görülür. Pulpa ya da diş özü dediğimiz kısım en içte bulunan sinir ve kan damarlarının bulunduğu kısımdır. Bu da doğru arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olur.
Arkadaşlar bizim ağızdan sonraki gelen diğer bir yapımız yutaktır veya diğer ismiyle farinkstir. Yemek borusu ve soluk borusunun açıldığı ortak alandır burası. Ağızdaki besinlerin yemek borusuna iletilmesini sağlar. Ama arkadaşlar bu bizim soluk borumuza da bağlantılı olduğu için yemeklerin soluk borusuna gitmesini engellemesi gerekiyor. Bu yüzden arkadaşlar bizim yutak dediğimiz yerde gırtlak kapağı veya epiglotis dediğimiz kapakçık bulunuyor arkadaşlar. Bu kıkırdak yapıdadır. Bizim yemek yiyip yutkunma sırasında soluk borusunu kapataraktan besinlerin soluk borusuna girmesini engelliyor. Bakın arkadaşlar burada epiglotis dediğimiz kapakçık. Yemeği yuttuğumuz zaman bu bizim soluk borumuzu kapatıyor ve yemeğin yemek borusundan ilerlemesini sağlıyor. Ve böylece boğulmalara karşı da önlem olmuş oluyor. Yemek borusuna baktığımızda yutak ile mide arasında bulunan ve ağız boşluğunun mide ile bağlanan kanal kısmı olmuş oluyor. Arkadaşlar bizim yutakta da yemek borusunda da sindirim olayları gerçekleşmez. Ne mekanik sindirim ne kimyasal sindirim. Bu arkadaşlar sadece besinlerin mideye iletilmesini sağlayan bir geçittir. Arkadaşlar bu besinleri mideye iletirken de peristaltik hareketlerle iletir. Peristaltik hareket kasların bir kasılıp bir gevşemesi sonucunda oluşan açılıp kapanma hareketidir. Arkadaşlar bizim yemek borumuzun en içerisinde goblet hücreleri bulunuyor. Bu goblet hücreleri mukus salgılıyor ve salgıladığı mukus sayesinde kaygan bir yapı oluşuyor ve besinlerin daha rahat bir şekilde mideye taşınması sağlanıyor. Mideye baktığımızda diyaframın hemen altında yer alan J harfine benzeyen torba şeklinde bir organımızdır. Midenin yemek borusuyla bağlantı yerinde mide ağzı ya da kardiya dediğimiz bir kapakçık bulunuyor. Midemizin ince bağırsakla birleştiği bölgede de mide kapısı yani pilor dediğimiz bir başka kas yapılı sfinkter kaslar bulunuyor arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar bizim yemeklerin tek yönlü iletilmesini sağlıyor. Yemekler yemek borusundan mideye geldikten sonra bu kardiya kapakçığıyla geri tekrardan mideye yemek borusuna kaçmasını engelliyor ve midemize kalmasını sağlıyor. Ya da arkadaşlar yemekler ince bağırsağa geçtikten sonra ince bağırsaktan geri mideye gelmesini engelleyen yapılar olmuş oluyor. Arkadaşlar midemiz dıştan içe doğru bağ doku, düz kas ve epitel dokudan oluşuyor. Midenin iç yüzeyinde mukoza tabakası kaplıyor arkadaşlar. Bu mukoza tabakasındaki epitel hücrelerden mide öz suyu salgılanıyor. Arkadaşlar bu mide öz suyunun içerisinde de hidroklorik asit, pepsinojen, ve mukus bulunuyor. Düz kaslar mide duvarında boyuna, enine ve çapraz olarak konumlandığından bizim midemizde çalkalama hareketi yaparak sindirim salgısını besinlerle karıştırıyor ve mukus sayesinde de arkadaşlar besinlerin kaygan bir yapı almasını sağlıyor. Aynı zamanda arkadaşlar bu çalkalanma hareketi sonucunda bizim burada bulamaç dediğimiz bir yapı oluşuyor ve mide içerisindeki asitle de karışıyor. Biz buna arkadaşlar kimus ismini veriyoruz. Asitle bulamaç diyebiliriz bunun için. Midemizde kimyasal sindirim gerçekleşiyor. Proteinlerin kimyasal sindirimi gerçekleşiyor. Bu proteinlerin kimyasal sindirimini arkadaşlar pepsinojen dediğim enzim sayesinde gerçekleşecek. Aynı zamanda mekanik sindirim de gerçekleşiyor. Yine peristaltik hareketlerle midenin arkadaşlar besinleri mekanik olarak sindirilmesi sağlanıyor. Arkadaşlar besinlerin görülmesi, kokusunun alınması ve mide mukozasıyla temas etmesi bizim mide öz suyunun salgılanmasını uyarıyor. Mideyi uyarıcı olarak parasempatik sinirlere ait vagus siniri etkilidir arkadaşlar. Bu midemiz ayrıca gastrin adı verilen bir hormon salgılıyor. Bu mide bezlerinden kana salgılanan gastrin hormonu kan dolaşımıyla tekrar mideye ulaşıyor. Mide duvarındaki salgı yapan hücreleri uyararaktan buradan yine mide öz suyunun salgılanmasını sağlıyor. Arkadaşlar bakın vagus sinirine. Bu bizim vagus sinirimiz önemliydi. İç organların çalışmasını uyaran sinirdi. Aynı zamanda midemizin de çalışmasını uyarıyor ve midemizi uyararaktan buradan mide öz suyu salgılanmasını sağlıyor. Arkadaşlar bizim mide içerisinde hidroklorik asit bulunuyor demiştik. Bu bizim midemizin asidik yapıda olmasını sağlıyor. Yaklaşık pH'i 2 civarında arkadaşlar. Oldukça asitli bir yapı. Mide duvarından salgılanan mukus, mide mukozasının yüzeyini kaplayarak asidik mide öz suyundan mukozanın zarar görmesini engelliyor. Ancak alkol, aşırı asitli gıdalar bizim mukozanın tahribine yol açabiliyor. Ayrıca arkadaşlar bizim pepsinojen enzimimiz pasif halde salgılanıyor. Bu yine bizim mide duvarımızın zarar görmesini engellemiş oluyor. Epitel hücrelerini sık sık yeniliyor. Yine bizim midemizin kendine zarar vermesini engelliyor. Gastrin hormonu ile mide sıvılarının salgılanmasını düzenliyor. Bu da gereksiz yere bizim midemizin mide öz suyu üretmesini engellemiş oluyor. Yani arkadaşlar bizim midemizin kendi kendine zarar vermesini engelleyerek midenin zarar görmesini engelliyor diyebiliriz. Midenin görevlerine baktığımızda hem mekanik sindirimi hem de kimyasal sindirimi gerçekleştiriyor dedik. Mideye giren besinler mideden salgılanan asidik sıvıyla karıştırılarak bulamaç haline geliyor. Biz arkadaşlar buna kimus diyoruz. Bir de arkadaşlar besinlerin geçici süre depolanması da yine bizim midemizde sağlanıyor.
Hemen bir sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi insanda midenin işlevlerinden biri değildir diyor. Mekanik sindirimi gerçekleştiriyor. Besinlerin geçici süre depolanmasını sağlıyor. Kimyasal sindirimi gerçekleştiriyor. Kimus da oluşturuyor. Ama arkadaşlar çizgili kaslarla istemli olarak hareket etme bizim midemizin özelliklerinden biri değildir. Çünkü midemizde arkadaşlar düz kaslar bulunur ve bizim tamamen isteğimiz dışında çalışır. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olmuş oluyor. Hemen bir diğer sorumuza baktığımızda ise arkadaşlar sağlıklı bir insanın midesinde olaylardan hangileri gerçekleştirilir diyor. Kimus oluşumu gerçekleşiyor. Pepsinojenin aktifleşmesi gerçekleşiyor arkadaşlar. Çünkü pepsin şeklinde çalışıyor. Mide öz suyu pH'ın asitik hale gelmesini sağlıyor. Evet arkadaşlar, asitik bir yapıya sahip. Zararlı mikroorganizmaların etkisiz hale getirilmesinde yine bizim midemizde gerçekleşen olaylar arasındadır. Çünkü midemiz asitik bir yapıda olduğu için arkadaşlar bizim besinlerle midemize kadar gelen mikroorganizmalar bu asitli yapıda öldürülebiliyor. Buradan arkadaşlar biz ikinci kısma bir sonraki videoda devam edeceğiz. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.